D bir ve D iki doğruları bu formatta verilmiş. Hepsinin sol tarafta olduğu, sağ tarafta sıfır olan formatta. Eğer A bir bölü A iki, B bir bölü B ikiye eşitse D bir ile D iki doğrusu paraleldir veya paralelse bunlar birbirine eşittir. Yani x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranına eşit oluyor. Şimdi bunu ispatlayalım. Y eşittir mx artı n formatında x'in katsayısının eğim olduğunu gösterdik, ispatladık. Dolayısıyla y'yi yalnız bırakarak x'in katsayısından eğimi bulabiliriz. Y'yi yalnız bırakalım. B bir y sol tarafta, diğerlerini sağa atıyorum. Eksi A bir x eksi C bir. B biri de bölü olarak karşıya atarsam paydalara B bir geliyor. Evet, eğimi buradan görüyoruz. Bakın eğim eksi A bir bölü B bir çıktı. M bir diyelim bunun eğimine. Eksi A bir bölü B bir. Şimdi aynı işlemi D iki doğrusuna da uyguladığımızda direkt sonucu yazabiliriz. Birlerin yerine ikiler gelecek. Dolayısıyla eğim eksi A iki bölü B iki. Doğrular paralel olduğu için eğimler tabii ki eşit olacak. M bir eşit M iki ise eksi A bir bölü B bir, eksi A iki bölü B iki eşittir. Eksileri iki taraftan atarsak A bir bölü B bir, A iki bölü B iki elde ediyoruz. Yine buradaki denklem özelliklerinden B bir ile A ikinin yeri değişebilir. Yani A iki buraya bölü olarak B bir karşıya çarpı olarak geçerse A bir bölü A iki, B bir bölü B iki elde edilir. Dolayısıyla istediğimizi göstermiş oluruz. D bir ve D iki doğruları çakışık ise A bir bölü A iki, B bir bölü B iki, C bir bölü C ikinin eşit olduğu veya bunlar eşitse bu doğruların çakışık olduğu. Çakışık demek aslında aynı denklem demek. Yani aynı doğru demek. Katsayılar orantılı olsun, eşittir K diyelim. Bu durumda A ikiyi karşıya atarsak A bir eşittir A iki K. Benzer şekilde B bir eşittir B iki K, C bir eşittir C iki K elde ederiz. Bunları D bir doğrusunda yerine koyalım. Bu durumda A bir yerine A iki K yazıyoruz. A iki K X oldu. B bir yerine B iki K yazdığımızda B iki K Y artı C bir yerine de C iki K yazıyoruz. C iki K eşittir sıfır. Denklemi komple K'ya bölelim. Yani bir bölü K ile çarpalım. Çünkü sıfır eşit olduğu için iki tarafı böldüğümüzde sağ taraf yine sıfır olacak. Bu durumda ne elde ediyoruz? Evet, D iki denklemini elde etmiş oluyoruz. Yani D bir denklemine normal işlemler uyguladık. Eşitliği bozmayacak şekilde aynı denklemi koruduk ve D iki denklemini elde ettik. Demek ki D bir ve D iki denklemleri birbirine eş denklemler.